Ne yapıyorsun kızım?
Anne sallayacağım.
Sen boş salıncakları sallayacağına otur, ben seni sallayayım.
Hayır.
Hayır mı? Böyle boş salıncakları mı sallayacaksın?
Evet.
Gel bu taraftan salla, arkadan.
Onu değil.
<laughs>
Oho.
Acıdı mı? Ama dikkat et anneciğim. Sen parka sallanmaya mı geldin yoksa boş salıncakları sallamaya mı geldin?
Boş. Boş. Boş bunları sallamaya daldım.
Dikkat et, çarpacak sana. Ne renkmiş bu salıncaklar?
Turuncu.
Oy, hasta mı oldun sen?
Bir de bir de sarı sarı.
Evet, aferin. Turuncu ve sarı. Düşeceksin ama şimdi.
Oha.
Bak. <laughs> Acıdı mı?
Evet.
Yapma öyle ama, canın acıyor.
Hop. Hop.
Bak düşeceksin ama şimdi Liya.
Hop.
Düşeceksin ama şimdi.
Ay.
Bak gördün mü? Kalk yerden, kalk kalk kalk. Gördün mü? Hadi gel gidelim, merdivene gidelim de kayalım biraz.
Anne oturacağım.
Burada mı sallanacaksın?
Evet.
Gel sarıya gel. Sarı daha yüksek. O biraz engin.
Ay.
Otur, ben tutuyorum. Oturdun mu?
Evet.
İndir bunu bakalım. Sallayalım seni.
Anne. Ama buradan çıkışı oluyor. Buradan çıkacak iyi olur.
Daha hızlı sallayayım mı?
Hı hı.
Çok mu hızlı?
Evet.
Yeter mi?
Ya.
Daha mı hızlı?
Evet.
Çok hızlı oldun Liya.
Evet.
Şöyle geçeyim. Buradan çekeyim seni.
Ne kadar hızlı oldun.
Hı hı.
Uçuyorsun. Bak yoruldun, öksürüyorsun, yordun kendini. Eğleniyor musun?
Evet. Ama hepsi çağla.
Daha çok mu sallayayım?
Çağladı.
Daha mı çok sallayayım?
Bu kadar.
Ne kadar?
Şu ka bu kadar.
O kadar çok mu sallayayım?
Hı hı.
Tamam. Geliyor. Daha hızlı. Daha hızlı geliyor. Daha hızlı. Uçuyorsun Liya.
Evet.
Uçuyorsun. Yeter mi?
Hayır.
Ama bak düşersin sonra. Çok hızlı sallanıyorsun bak.
Düşme.
Hava da çok güzelmiş bugün değil mi?
Evet anne.
Çok sıcakmış.
Hı hı. Anne daha sonra ayaklarıma bulaş.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bana ayaklarını mı bulaştıracaksın?
Evet.
Ama üstüm kirlenir.
Güzelsin.
Yok, kirlenmesin.
Güzelsin. Gel anne buraya.
Gelmem.
<laughs>
Gelmem.
Ama daha hızlı salladı.
Yavaşladı mı?
Buradan mı?
Maviden kay.
Ne?
O taraftan da gidebilirsin.
Buradan mı?
İstediğin taraftan gidebilirsin.
Burada mı? Burada mı?
Gel.
Burada.
Olur olur, fark etmez, gel.
Burada galiba.
Şimdi Liyacığım neredesin? Çok yukarıdasın. Önce maviden kay. Gel. Evet.
Merhaba abi bu.
Evet. Kay. Görmüyorum seni. Gördüm.
Abi ikiye bindi.
Ninja gücünle.
Buradaymış. Anadaymış.
Bence burası çok iyi ninja gücüne.
Gel pembeye gidelim.
Burada kayın var.
Maviden mi kayacaksın?
Hı hı.
Kay bakalım.
Bu pisti.
Bu biraz pisti, evet.
Bir şey olmaz. Eve gidince değiştiririz. Hiçbir şey olmaz. Hadi tekrar merdivenden çık. Hoppala.
Anne.
Sıkı tutun, tamam mı? Kaldırdım kaldırdım seni kaldırdım. Kaldın orada.
Ya.
<laughs> Kaldırdım. Hop. Hop. Kaldın orada. <laughs> Bir daha kaldırayım mı? Otur sen, sıkı tutun. Hop. Kaldırdım. Sık, sıkı tutun.
Bir daha.
Kaldırdım. Hoppa, en yükseğe kaldırdım Liya seni. Ay hadi in bakalım, yoruldum.
Hadi gidelim eve.
Eve mi gidelim?
Evet.
O zaman gel bir bay bay yap, gidelim.
Bay bay arkadaşlar.
Ama duymadık seni.
Bay bay arkadaşlar.